Ordu gezimize geçmeden evvel Ordu Valiliği ve Ordu Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na kanalımıza ve programımıza gösterdikleri ilgi için çok teşekkür ediyor. Keyifli turumuzla sizleri baş başa bırakıyoruz. İlk olarak haftanın zirve konuğu Ordu Valisi Seddar Yavuz'la yaptığımız röportaja gidiyoruz. Ordu Valisi Sayın Seddar Yavuz'u sizlerle tanıştıralım. Seddar Yavuz bin dokuz yüz altmış yedi yılında Eskişehir'de doğdu. bin dokuz yüz seksen dört yılında İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünü kazanan Seddar Yavuz, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında fakülteden mezun oldu ve aynı yıl açılan kaymakam adaylığı sınavını kazanarak Adıyaman'da kaymakam adayı olarak Mülki İdare Amirliği görevine başladı. Harmancık, Aslanapa ve Güdül kaymakam vekilliklerini yürüten Seddar Yavuz, bin dokuz yüz doksan üç yılında kaymakamlık yeterlilik sınavını üstün başarı derecesiyle kazanarak asaleten Çankırı Korgun Kaymakamlığı'na atandı. Sonrasında Diyarbakır Eğil, Balıkesir Dursun Bey, Konya Kadınhanı ve Şanlıurfa Siverek Kaymakamlığı görevlerini yürüttü. iki bin yedi yılında Antalya Kemer Kaymakamlığı'na atanan Seddar Yavuz, Türk İdareciler Derneği'nin iki bin sekiz yılı Yılın Kaymakamı ödülüne layık görülmüştür. Seddar Yavuz iki bin dokuz yılında İstanbul Gazi Osman Paşa Kaymakamlığı görevini yürütürken Bakanlar Kurulu'nun kararnamesiyle Uşak Valiliğine, iki bin on beş yılında da Muş Valiliğine, on üç altı iki bin on yedi yılında ise Ordu Valiliğine atandı. Seddar Yavuz evli ve dört çocuk babasıdır, İyi derecede İngilizce bilmektedir. Şimdi sözü Meltem Dikici'ye bırakıyor ve Ordu diyoruz.
Bu hafta Karadeniz bölgesinin özel kentlerinden biri, Oksijen kenti. Evet, Ordu'dan sesleniyoruz. Ordu Valimiz Sayın Seddar Yavuz bu hafta özel konuğumuz, zirve konuğumuz. Kendileriyle bir Ordu diyeceğiz. Bakalım Ordu'da gelişmeler, marka değerler ve aynı zamanda yapılan yatırımlar nelermiş? Efendim e, tabii e, Ordu çok özel kentlerden birisi. E, Oksijen kenti dedim ama biraz e, bahsedelim. Neler karşımıza çıkıyor bu güzel kentte marka değerleriyle?
Efendim öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bizi izleyen tüm seyircilerimize de selamlarımızı, saygılarımızı e, Oksijen Yurdu, Karadeniz'in yıldızı Ordu'dan iletmek istiyorum. E, Ordu Karadeniz'in parlayan yıldızı, maviyle yeşilin kucaklaştığı ve çok geniş e, denizle kıyısı olan e, ve her türlü güzelliğiyle e, ortaya çıkmış, tebarüz etmiş bir şehrimiz. Ve e, özellikle de çok göç veren, gerek yurt içi ve yurt dışında da çok sayıda hemşerimizin yaşadığı ve nüfusu da doğum yerine göre bir buçuk milyon üzerinde olan şehirlerimizden bir tanesi. E, son yıllarda özellikle gelişen, büyüyen e, bir şehrimiz. Zaten e, Ordu malum olduğu üzere fındığın başkenti. Dünya, dünyadaki fındık üretiminin toplam yüzde yirmi beşini üretiyoruz. Türkiye üretiminde yüzde otuz beşini karşılıyoruz. Ve yıllık ortalama iki yüz yirmi bin ton civarında bir fındık üretimimiz var. Tabii Ordu aynı zamanda turizmiyle doğal güzellikleri de ön plana çıkmış. Son özellikle beş yılda turizmde çok önemli ataklar yapmış ve bugün itibariyle bir milyon yerli ve yabancı turistin ağırlayan bir kent haline dönüşmüş durumda. Özellikle yaylaları ve kış turizmine açılan şimdi Çambaşı gibi yerleri, şelaleleri, doğa, doğal parkları, milli parkları gibi birçok esasında güzelliği barındırıyor. Tabii diğer taraftan sanayi ilimiz açısından fevkalade önemli ve çok gelişiyor bu anlamda. Ee, özellikle son yıllarda tekstilin de ilave edilmesiyle birlikte şu anda üç O S B'mizde faaliyetler devam ediyor. Diğer taraftan tabii Ordu bir bilim şehri olarak da ortaya çıkıyor ve genç ve dinamik bir üniversitesi var. Şu anda yirmi bini aşan öğrencisiyle beraber bir öğrenci kenti, bir üniversite kenti olma yolunda hızlı adımlarla ilerliyor. Diğer taraftan tabii özellikle havaalanının, yani Ordu Giresun Havaalanı'nın yapılması ve Türkiye'de ilk defa bir denizin üzerine böyle bir tesisin kurulması hem bir defa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ulaşmış olduğu teknolojik ve ekonomik gücü gösterirken diğer taraftan da vatandaşımızın ve Karadeniz'imizin incisi olan Ordu'muzun ve Giresun'umuzun da ulaşıma çok büyük katkı sunmuş durumda. yirmi beş tane şu anda e, fiilen e, yapılan tünel ile ki yirmi üç tanesi ulaşıma açıldı. İki tanesinde yakın zamanda ulaşımı açmak suretiyle yaklaşık on beş kilometre tünel inşa ederek Karadeniz Akdeniz yolunda bitirmiş olacağız.
Biraz da gündem desek, e, neler yapıyorsunuz? Bu salgın hastalık tabii dünyayı kasıp kavuran bir e, artık e, sorun. E, Ordu olarak neler yapıyorsunuz efendim? Biraz gündemden de bahsedelim.
Bu tür salgınlar elbette bir e, ulusal ve uluslararası politika gerektiren hususlar. Bu anlamda Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bakanlarımız e, ve yine Sağlık Bakanlığı bünyesinde oluşturulan bir bilim kurulu bu virüsle ilgili mücadele politikasını ve stratejisini belirlemiş durumda. Bu politika ve strateji çerçevesinde e, özellikle illerde valilerimiz, Valilerimizin koordinasyonunda tüm e, kamu kurum ve kuruluşlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, e, başta vatandaşlarımızın bilinçlendirilmesi olmak üzere e, alınabilecek her türlü tedbiri e, almaya devam ediyoruz. Ayrıca e, hastalıkla ilgili de e, özellikle bu hastalığın tedavisine yönelik olarak da hastanelerimizi hazır tutuyoruz ve gerekli müdahaleleri de süratle yapıyoruz.